Merhaba arkadaşlar. Bugün yağmurlu bir İzmir gününden size sesleniyorum. Bildiğiniz üzere bugün video paylaşmadık. Çünkü geçerli sebeplerimiz var. Şöyle söyleyeyim. Hani ee, size bahsettiğim hediye olacak olan A W P'ler şu anda envanterde. Takriben e, kırk dolar tanesi desek kırk seksen, yani yüz dolara yakın bir envanterimiz var sadece A W P olarak. Ve şöyle söyleyeyim, iki tane de A K kırk yedimiz var dağıtılacak olan. Ama şu anda hani e, bunun için bir hani belirli bir tarih yok. Bunu belirteyim. Muhtemelen abone sayısına göre yapacağım. Ya yedi yüz ellide olur, ya sekiz yüzde olur. Öyle bir şey düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz üzere kısa zamanda çok eşya dağıttım. Bu sefer biraz geriye çekmeyi düşünüyorum. Ama şunu bilin, envanterde şu anda size dağıtılmak üzere bekleyen üç A W P ve iki e, A K kırk yedi var. Bunlar için hani gene muhtemelen şey yapacağım. E, videolar altına yorum yapanları seçip onlara vereceğiz. Videoları takipte kalmaya devam edin. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Nihayetinde sizin yorumlarınız sayesinde kanal büyüyor. Kanal büyüsün, şöyle sağlam bir ekip kurup adam akıllı bir maç atmak istiyorum. Bu hafta e, çalışma düzenim yüzünden biraz sıkıntı yaşadım. Giremiyorum oyuna. Ama girdiğim zaman, yani ki bu önümüzdeki hafta olacak. Önümüzdeki hafta içinde her fırsatta sizlerle maça girmeyi düşünüyorum. Eğer fikir olarak beyan etmek istediğiniz bir şey varsa bana söyleyin veyahut da yorumlarda belirtin. Ona göre bir şeyler yapalım. Dediğim gibi bu hafta çok fazla fırsat bulamadım kasa açmak için. Ama önümüzdeki hafta bunun acısını çıkartacağız. Hatta ee, bu hafta mümkün mertebe atmaya çalışacağım da muhtemelen gene iki günde bire düşeriz. Desteklerinizi eksik etmeyin. Seviliyorsunuz. İyi akşamlar.